Ankara yirmi iki Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki heyeti var ve bu heyetlerden bir tanesi sadece bu dosyayla ilgilenmek üzere atandı. Biz başından itibaren bunun özel bir siyasi çabanın ürünü olduğunu duruşmanın başından itibaren, yani geçen iki bin yirmi bir yılının başından itibaren sürekli dillendirdik ve bunun atanmış heyet olduğunu defalarca söyledik. Dolayısıyla özel yetkili bir heyet, özel o heyetin özel yetkili hakimlerinin bu dosyaya özel olarak görevlendirildiği çok açık. Eylül ayındaki duruşmada mahkeme başkanının Covid olduğu, önce oğlunun Covid olduğu, ardından kendisinin Covid olduğu bilgisine ulaştık. Duruşma başladıktan bir iki gün sonra böyle bir bilgi geldi. Biz toplu olarak avukatlar bu koşullarda müvekkiller mazeret verip duruşmanın ertelenmesini talep ettik. Ekim ayına ertelendi. Ekim ayındaki duruşmada mahkeme başkanının Covid'in yanında bir de ameliyat olduğu bilgisi geldi. Dolayısıyla Eylül ayındaki duruşmaya başkanlık eden yedek üye, üye, mahkemenin üyesi Ekim ayındaki duruşmada da tekrar mahkeme başkanı olarak görevi sürdürmeye devam etti. Geçen hafta Cuma günü biz H S K'nın Hakimler Savcılar Kurulu'nun bir kararıyla eski bir önceki başkan Bahtiyar Çolak'ın görevden el çektirildiğini, yerine bu son iki duruşmaya başkanlık eden Yıldıray Kaya'nın da asıl başkan olarak atandığını öğrendik. Hem bizim hem kamuoyunun kanaati şu yönde, her ne kadar birçok talebimizi reddetse de, birçok konuda ısrarlı hukuksuzluklar yapsa da bazı tahliyeler vermiş olması, duruşma aralıklarıyla ilgili nispeten de olsa bizim bazı taleplerimize olumlu yanıt vermiş olması sebebiyle biz mahkeme başkanının mahkeme başkanının dosyadan el çektirildiğini düşünüyoruz. Temel e, talebimiz e, bu durumda. Dosyanın esasına henüz geçmedik. Henüz sorgusu tamamlanmayan müvekkillerimiz var. E, fakat iki haftalık duruşma periyotlarının ve bir hafta ara iki hafta duruşma şeklinde bir periyodun e, işkence ve kötü muamele yasağına aykırı olduğunu, biz avukatların da mesleki faaliyetlerini yapabilmesinin e, imkanını ortadan kaldırdığını e, belirterek e, son iki üç duruşmadır sürekli mahkemeden duruşma periyotlarının avukatların uygunluğu da göz önüne alınarak ve müvekkillerin iki hafta boyunca sabah dokuz, akşam beş altı orada oturtulmasının mümkün olmadığının göz önünde bulundurularak belirlenmesini talep ettik. Son birkaç duruşmadır bu talebimiz, son iki duruşmadır bu talebimiz ne yazık ki kabul görmedi. Olabildiğince seri bir şekilde yargılamaya devam edip Bir an önce duruşmayı karara, dosyayı karara çıkarmak gibi bir kaygısı var. Biz bunu duruşma salonunda net olarak görüyoruz. Bu taleplerimiz de kabul görmeyince e, haliyle toplu olarak mazeret göndermek zorunda olacağımızı mahkeme başkanına öncesinde ileterek duruşmanın iki aylık, mümkünse iki aylık periyotlarla ve iki haftalık sürenin de kısaltılarak belirlenmesini talep ettik. Bu tavır gerçekten de mahkemenin talimatla, bir yerlerden talimat alarak çok hızlı bir şekilde dosyayı karara çıkarmak istediğini çok net ortaya koyan bir tavır. Belgelendirilmiş mazeretleri bile kabul etmeyen bir mahkemeyle biz bugüne kadar karşılaşmadık. Bunu kabul etmiyoruz. Bundan sonraki süreçte e, müvekkillerin insani koşullarını düşünmeden ve avukatların da mesleki faaliyetlerini düşünmeden, yani karşılıklı uygun bir takvim belirlemeden yapmaya çalıştığı sürece biz bu yargılamaya dahil olmayacağımızı e, biz de böyle ifade ederek duruşmaya son verdik kendi açımızdan. Bizim de bu noktadaki netliğimiz gerçekten birçok ihlalin gerçekleşiyor olması. O yüzden böyle net ve katılamayız, artık katılamıyoruz, müvekkiller de artık bu periyoda dahil olamıyorlar gibi bir tavır içine girmek zorunda kaldık.